Dünya nüfusunun %10'u nadir bir hastalıktan müzdarip. Bu hastaların yarısı çocuk ve bu çocukların %30'u 5 yaşını dahi göremiyor. Sizce bu hastalıklar gerçekten nadir mi?
18 bin kişinin dahil olduğu bir araştırmada hastaların %25'ine ilk semptomdan yıllar sonra tanı konuluyor, %60'ına tanı dahi konulamıyor, %25'i ise aldığı tanıyı doğrulamak için başka bir sağlık kuruluşuna başvurmak zorunda kalıyor. Sizce bu hastalıklar gerçekten nadir mi?
Genetik kökenli nadir hastalıkların temelinde akraba evlilikleri yatıyor. Ülkemizde yapılan araştırmalara göre bireylerin %25'i eşiyle akraba. Bu oran Güneydoğu Anadolu bölgesinde %50. Sizce bu hastalıklar gerçekten nadir mi?
Velev ki nadir. Peki bir hastalığın nadir olup olmaması sağlık hakkına erişim bakımından bir ayrıma tabi tutulabilir mi?
Araştırmalarla olanaklar sınırsız, evet. Peki bu hastalıkların tanısı ve tedavisi için yapılan araştırmalar yeterli mi?
Tedavi toplumsal farkındalıkla başlar. Her birimiz çözümün bir parçası olabiliriz. Nasıl mı?
Risk, cesaret, ödün ve paylaşımla. Araştırmacı ve üreticiler risk alarak, resmi aktörler teşvik ederek ve bizler hasta ve yakınlarının haklarını savunarak, paylaşarak, duyurarak.
Tedaviye ulaşamayan, sesini duyuramayan, en temel hak olan yaşam hakkından mahrum bırakılan o çocukların Avukatıyız.
Avukatıyız.